Yeniden merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Önceki videomda da bahsetmiş olduğum gibi bu videomda sizlere sınav kaygısıyla nasıl baş edebiliriz bunlardan bahsetmek istiyorum. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın, videomuz hemen başlasın. Öncelikle tek bir cümleyle sizlere sınav kaygısı hakkında bilgi vereceğim. Sınav kaygısı sınavda başarılı olmamızın önüne geçen, sınavlarda istediğimiz puanları almamıza engel olan fiziksel, bilişsel ve duygusal bazı tepkilerin oluşmasına sebebiyet veren bir durumdur arkadaşlar. Peki biz sınav kaygısıyla nasıl baş edeceğiz? Sınava hazırlanırken, sınav anındayken ve sınav sonrasında bu kaygıyla baş etmek için neler yapabiliriz? Sizlere birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak sınava hazırlanırken bu kaygıyla nasıl baş edebiliriz buna bakalım. Öncelikle kendimize bir plan ve program yapmalıyız. Sınavın ne zaman olduğuna, başvuruların ne zaman başlayacağına kadar her şeyi içeren bir program oluşturmalıyız. Sınavdan kaç puan almak istiyoruz? Sınavdaki hedefimiz nedir? Hangi sıralamayı hedefliyoruz? Bunları belirlemeliyiz. Ve sonra da bu hedeflere, bu sıralamalara ulaşmak için günlük ne kadar ders çalışmamız gerekiyor? Kaç saat ders çalışmamız gerekiyor? Bunu saptamalıyız. Gireceğimiz sınavın daha önceki yıllarda çıkmış sorularını veya gireceğimiz sınava benzeyen diğer sınavların çıkmış sorularını çözmeliyiz. Hangi derslerden, hangi konulardan ağırlıklı olarak sorular çıkıyor bunları da iyi analiz etmeliyiz. Yani aslında arkadaşlar demek istediğim nedir? Sınav sürecinde sınava hazırlanırken yapmamız gereken şeyler arasındaki en önemli şey şudur: İyi analiz yapmak. Sınavda daha önce çıkmış soruları analiz yapmak, plan ve program yapmak, ne kadar çalışmamız gerektiğine bakmak, hedeflerimizi belirlemek, bunların hepsi aslında bir plan programları ve iyi bir analizdir. Analiz yapmak bize hem zaman kazandırır hem de rakiplerimizin önüne geçmemize yardımcı olur. Bu yüzden analiz yapmak son derece önemlidir. Çok fazla analiz yaparak kendimizi iyi bir noktaya taşıyabiliriz. Belki de daha az çalışarak, rakiplerimizden daha az çalışarak onların önüne geçebiliriz. Aslında size demek istediğim nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bir işin nasıl yapılması gerektiğini öğrenin. Bir işin nasıl yapılması gerektiğini bilmiyorsan o iş üzerinde verimsiz çalışabilirsin. Çok fazla zaman harcarsın. Belki o işi sonunda bitirirsin ama çok yorulursun. Çok fazla zamanın gider. Verimli çalışmış olmazsın. Ama bir işin önce nasıl yapılacağını öğrenirsen, o işin nasıl yapılacağını bilirsen daha hızlı bir şekilde, daha az yorularak, daha fazla verim alarak o işi son noktaya kadar getirebilirsin. Benim de demek istediğim ne? Sınava nasıl çalışılması gerektiğini, nasıl hazırlanılması gerektiğini iyi öğrenmen. Daha sonra yapacağımız şey ise kendimize uygun bir çalışma ortamı oluşturmak. Bizi rahatsız edecek, dikkatimizi dağıtacak uyaranlardan uzaklaşmalıyız. Gerekirse televizyon, bilgisayar veya telefon gibi cihazlardan bir süre boyunca arınmalıyız. Neler yapabiliriz? Mesela sosyal medya hesaplarımızı kapatabiliriz. Veya kendimize belli bir süre sınırı belirleriz ve o süreyi aştığımız zaman gün içerisinde bir daha girmeyiz. Bu tarz kendimizi, vaktimizi çalabilecek aktivitelerden uzaklaştırmamız gerekiyor. Çünkü bizim ilk olarak önceliğimiz nedir arkadaşlar?
Tabii ki de sınavımızda başarılı bir sonuç elde etmek. Bu önceliğimize, yani sınavda başarılı olmaya ulaşmak için bazı istediğimiz bazı güzel şeyleri ertelememiz gerekiyor. Yapılmış olan bir deney var, marshmallow deneyi. Bu deneyde hazzı ertelemek diye bir aslında kavram var. Kişilere, çocuklara bir marshmallow veriliyor ve odadan çıkılıyor. Daha sonra kişi diyor ki, odadan çıkmadan önce şunu söylüyor. Sana buraya bir marshmallow bırakıyorum. Ben gideceğim, birazdan geleceğim. Sen eğer bu marshmallow'u yememiş olursan sana bir tane daha getireceğim. Bazı çocuklar bunu yiyorlar ve hazzı erteleyemiyorlar. Aslında hazzı erteleyebilse daha sonrasında iki tane marshmallow kazanacak ama hazzı erteleyemiyor. İşte bu tarz bir durum söz konusu. Bizim de yapmamız gereken nedir sınava hazırlanırken? Hazzı ertelemek. Bazen dışarı çıkacağız, gezeceğiz, onu ertelemek. Veya telefonda, sosyal medyada vakit geçireceğiz, onu ertelemek. Veya film izleyeceğiz, dizi izleyeceğiz, onu ertelemek. Sonunda ulaşacağımız nokta sınavda başarılı bir sonuç almış olmak. Bundan sonra istediğin güzel hazlara ulaşacaksın zaten. O zaman istediğini yap. Ama sınava hazırlanırken önceliğinin sınav olduğunun farkına varman çok önemli. Aynı zamanda dikkatimizin dağılmasını önlemek için ihtiyaç duyabileceğimiz her şeyin elimizin uzanabileceği bir uzaklıkta olmasına özen göstermeliyiz. Yani masadan kalkmadan ihtiyacımıza ulaşabilmeliyiz arkadaşlar. Yani uygun çalışma ortamı derken aslında bunu da kastediyorum. Kendimize ihtiyaç duyabileceğimiz her şey uygun olacak, sessiz, sakin olacak. Yani aslında işlevsel ve kullanışlı olacak. Bir sonraki maddemiz ise sağlıklı beslenmek, uyku düzenimize dikkat etmek, kaliteli yiyecekler tüketmek, zihnimizi açacak yiyecekler tüketmek. Çok önemli. Fiziksel sağlığımız iyi olursa zihinsel sağlığımız da iyi olur. Zihinsel sağlığımız da iyi olursa daha çok odaklanabilir, daha çok konsantre olabilir ve aynı zamanda öğrendiğimiz şeyleri zihnimizde daha uzun süre tutabiliriz. Hafızamızı da geliştirebiliriz. Sınav başvurumuzu zamanında yapmalıyız. Sınava gireceğimiz yer hakkında bilgi edinmeliyiz. Eğer sınava gireceğimiz yere aşina değilsek, oraya daha önce hiç gitmediysek sınavdan önce bir kez oraya gitmeli ve o yol sürecini, kaç dakikada gidiliyor, ne kadar zaman alıyor, trafik var mı yok mu gibi bu süreci aslında prova etmemiz çok önemli. Sınavımın iyi geçmesini mi istiyorum? Sınavımın iyi geçtiğini hayal etmeliyim. Zihnimde bunu canlandırmalıyım. Aslında sınava girmiş gibi bunu prova etmiş oluyorum. Bu da benim için son derece önemli. Zihnimizde bu sınavda başarılı olamayacağım düşüncesi varsa bu düşünceyi zihnimizden uzaklaştırmalıyız. Ben sınavıma yeterince çalıştım ve başarılı olabileceğim düşüncesini zihnimize yerleştirmeliyiz arkadaşlar. Yani burada ne yapmış oluyoruz aslında arkadaşlar? Kötüyü değil, olumlu olanı, iyi olanı çağırmış oluyoruz. Olumsuz olandan uzaklaşıyoruz. İyi olanı ve olumlu olanı çağırıyoruz. Sınavdan bir gece evvel, bir gün evvel ne yapmamız gerekiyor? Sınav için gerekli olan belgeleri, çıktıları almamız gerekiyor. Sınava giriş belgemizi ve kimliğimizi önceki günden hazırlamalıyız.
Sınav sabahı da hafif bir kahvaltı yapabiliriz. Daha önce yemediğimiz şeyleri tüketmemeliyiz. Genel olarak sürekli yediğimiz şeyleri tüketmeliyiz arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diyerek de evden birazcık erken çıkmalıyız ve sınav yerine biraz erken varmalıyız. Sınav yerine erken varmamız bizim için büyük bir sorun oluşturmaz. Ama sınav yerine geç varırsak bu bizim üzerimizdeki kaygıyı arttırabilir. Sınava girmeden önce düşüncelerinizi bir sorgulayın. Gerçekçi olmayan, akıl dışı olan, işlevsel olmayan düşünceleriniz varsa bunları gerçekçi olan, akılcı olan ve aynı zamanda işlevsel olan düşüncelerle yer değiştirin. Mesela bu sınavda başarılı olamayacağım düşüncesi söz konusuysa bunu ne yapabiliriz? Daha işlevsel olan bir düşünceyle yer değiştirmeliyiz. Bu düşünce ne olabilir mesela? Ben bu sınavda neden başarılı olamayayım ki? Başarılı olmamam için bir sebep yok. Veya şöyle diyebilirsin. Ben yeterince çalıştım. Bu sınavda başarılı olmak için elimden gelen her şeyi yapacağım diyerek aslında karşı bir kanıt oluşturursun. İşlevsel olmayan düşüncelerimizden, olumsuz olan düşüncelerimizden uzaklaşmalıyız. Bunlar yerine daha işlevsel olan, daha güzel düşünceleri, olumlu düşünceleri zihnimize yerleştirmeliyiz. Veya şu tarz bir düşünce söz konusu olabilir arkadaşlar. Bu sınavdan yüksek bir puan alamazsam hayatımın sonu olur düşüncesi. Bu tarz bir düşüncen işlevsel olmayan bir düşüncedir, olumsuz bir düşüncedir. Bunun yerine olumlu bir düşünce koymalıyız. Ne koyabiliriz? Ben bu sınavdan başarılı olmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bu sınavdan başarılı olamazsam da bu benim hayatımın sonu değil. Bir sonraki sınavlara hazırlanabilirim veya başka bir işle uğraşabilirim. Yerine bu tarz olumlu ve işlevsel bir düşünce koyarsak sınav kaygımızı bir nebze olsun azaltmış oluruz. Genel olarak sınavdan önce yapmamız gerekenlerden sizlere bahsettim arkadaşlar. Şimdi sınav sırasında neler yapmamız gerekiyor birazcık bunlara bakalım. Sınav yerine vardın, sınavı beklemeye başladın. Aklımızdan, zihnimizden hep olumlu düşünceler geçirmemiz gerekiyor. Sınavın yapılacağı binaya girdin, sınavın yapılacağı sınıfa girdin. Aslında sırana da oturdun. Artık sınavı beklemeye başlıyorsun. Kitapçıkların da dağıtıldığını düşünelim arkadaşlar. Sınava çok az bir zaman kaldı. Derin bir nefes alıyoruz ve kendimize olan inancımızı zihnimizden cümleler halinde ortaya koyuyoruz. Ne diyebilirsin mesela? Yapacağım, yapabilirim. Bu sınavda başarılı olmayı düşünüyorum. Bu sınavda başarılı olmak için elimden gelen her şeyi yapacağım şeklinde kendimize inandığımızı gösteren cümleler kurmak bizim sınav kaygımızı azaltacaktır. Sınav anında sadece kendi önümüzdeki kitapçıklara odaklanmalıyız. Başkalarının neler yaptığına, başkalarının hızlı veya yavaş yaptıklarına veya başkalarının hangi sayfada olduklarına odaklanmamamız gerekiyor. Önümüzdeki kitapçığa odaklanıp sorularımızı birer birer çözmeliyiz. Diyelim ki sınav sırasında kendini kötü hissettim ve kaygılandım. Bu tarz bir durumda ne yapabiliriz? Biraz buna bakmak istiyorum arkadaşlar. Bu tarz bir durum yaşadığın zaman sakin kalmaya çalış. Öncelikle yapmamız gereken şey bu. Sakin kalmaya çalışmak. 2-3 dakika kadar sınava mola verebiliriz. Bu molada neler yapacağız? Derin derin nefes alabiliriz. Kendimize olumlu cümleler kurabiliriz.
Odaklanmaya, konsantre olmaya çalışabiliriz. Biraz vücudumuzu gevşetebiliriz, rahatlatabiliriz. Bundan sonra tekrar moladan sonra çıkıp sınavımıza devam etmemiz gerekiyor. Kendimizi telkin edebiliyor olmak da son derece önemlidir arkadaşlar. Kendimizi telkin etmek ne demektir? Mesela sınav anında kendimizi kötü hissettik, olumsuz bir düşünceyle karşılaştık. Ben bunu yapacağım, bunu başaracağım, elimden gelen her şeyi yapacağım diyerek kendimizi telkin etmeliyiz. Tekrar sınava odaklanmamıza bize yardımcı olacaktır. Sınav sırasında takıldığımız sorular olabilir arkadaşlar. Bu sorulara tekrar dönmek isteyebiliriz. Bu soruların yanına bazı işaretler bırakabiliriz. Mesela daha sonra tekrar dönüp bakacağım sorular, daha sonra dönmemi gerektirmeyen sorular gibi. Bu tarz işaretler bıraktığımız zaman zamanımızı daha iyi yönetiriz ve aynı zamanda sınav kaygımızı sınav anında biraz olsun düşürebiliriz. Zihnimize olumsuz bazı düşünceler gelebilir sınav sırasındayken. Bu düşünceler geldiğinde ne yapmamız gerekiyor? Bu düşünceleri def etmemiz çok önemli. Hemen bu düşüncelere yönelik karşı kanıtlar oluşturmalıyız. Mesela nasıl bir kanıt oluşturabiliriz? Sınavda başarısız olacaksın, yapamayacaksın düşünceleri zihnine geldiği zaman buna nasıl karşı kanıtlar oluşturabilirsin? Şu şekilde olabilir. Ben yeterince çalıştım, elimden gelen her şeyi yapacağım. Sınavda başarılı olmamam için hiçbir sebep yok. Ben de herkes gibi bu sınava çalıştım ve başarılı olmayı istiyorum diyeceksin ve karşı kanıtlarını sunacaksın. Bu kanıtların da o diğer olumsuz ve işlevsel olmayan kanıtlara karşı daha güçlü gelecek ve burada odaklanmaya devam edeceksin. Baktım bu olumsuz düşünceler seni baskı altına almaya ve hakimiyeti altına almaya başladı. Bu tarz bir durumda ne yapmalıyız? Hemen odak noktamızı başka bir yere çevirmeliyiz. Camdan dışarı bakabiliriz. Duvarda, tahtada neler yazdığına bakabiliriz veya sınıfın fiziksel özelliklerini inceleyebiliriz. Bu tarz bir şey yaptığımız zaman olumsuz düşüncelerdeki odak noktamızı başka bir yere çektiğimiz zaman olumsuz düşüncelerden uzaklaşmış oluyoruz. Bu da kaygı seviyemizi aşağıya indirecektir. Peki sınavdan önce sınava hazırlanırken neler yapmamız gerektiğinden bahsettim. Sınav sırasında neler yapmamız gerektiğinden bahsettim. Şimdi de sınavdan sonra neler yapmamız gerektiğine bakalım arkadaşlar. Sınavın iyi de geçse kötü de geçse kendini bir şekilde ödüllendirmelisin. Ne tarz ödüller verebilirsin kendine? Mesela yemek yemeye gidebilirsin, ihtiyacın olan bir şeyi karşılayabilirsin. Bu tamamen sana kalmış. Nasıl bir ödül seni mutlu edecekse o şekilde kendini ödüllendirmelisin. Ben bu sınava girdim ve bu sınavdan neler deneyimledim? Bunları not almalıyım. Daha sonraki gireceğim sınavlarda bana yol göstermeli. Hayatımızda her zaman bir şeyler öğreniriz. Her gün öğrendiğimiz bir şey olur. Ve öğrendiğimiz şeyleri hayatımızda uygulamaya geçersek gerçekten bizim için faydalı olur. Ama öğrendik ve bir daha hayatımıza uygulamazsak öğrendiğimiz şeyin de aslında bir anlamı kalmaz. Bu yüzden bu sınavda neler deneyimledim? Bunu bir kağıda yazıyorum.
İlerleyen sınavlarda kullanacağım bunu. Hayatıma uygulayacağım. Veya bu sınavda neleri daha farklı yapabilirdim? Neleri daha farklı yapsam benim için daha iyi bir sonuç oluşurdu. Bunların hepsini not alıyorum. Eksiklerim nelerdi? Bunların farkına varıyorum ve bunları gidermeye çalışıyorum. Bir daha bir sınava girmem gerektiğinde bu eksiklerimi gidermiş bir şekilde o sınava girdiğim zaman çok daha başarılı olacağım. Bu videomda da sizlere sınav kaygısıyla nasıl baş edebiliriz bunlardan bahsetmek istedim arkadaşlar. İçeriğim hoşunuza gittiyse videomu beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Merak ettiğiniz şeyler varsa bunları yorumlarda dile getirebilirsiniz. Vakit ayırıp beni izlediğin için sana çok teşekkür ediyorum. Umarım bu bilgiler senin hayatında ve sınavlarında işine yarar. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki içeriklerde görüşmek üzere.